Her şey nerede başlıyor biliyor musunuz? Oyunun en sonunda değil, daha start tuşuna bastığımız o ilk görevde. Jackie ile birlikte buz dolu küvete girip Sandra Dorset'i kurtardığımız anı hatırlıyorsunuzdur. Çoğumuz o görevi aksiyon sahnesi olarak oynadık. Kızı kurtar, Trauma Team'e teslim et. Parayı al ve eve git. Ama oyun daha o ilk dakikada bize gerçeğin kırıntılarını veriyordu. Eğer Sandra Dorset'in veri çipini ekleyip içindekileri okuma zahmetine girdiyseniz midenizi bulandıracak bir gerçekle karşılaşacaktınız. Sandra sıradan bir kurban değildi. O bir netrunner'dı ve burnunu sokmaması gereken bir yere, Night Corp'un verilerine girmişti. Night Corp Arasaka ve Militech kadar konuşulmaz. Onlar sessizdir. Şehrin altyapısını, yollarını, tünellerini yaparlar. Şehri kuran şirket olarak bilinirler. Ama Sandra'nın çaldığı verilerde CN07 operasyonu adlı bir deneyden bahsediliyordu. Bu deneyde Night Corp kendi düşük seviyeli çalışanları üzerinde bir yapay zeka test ediyordu. Amaç neydi? Çalışanların verimliliğini arttırmak mı? Hayır. Amaç çalışanların anılarını, dürtülerini ve kararlarını manipüle etmekti. Onları daha uysal, daha itaatkar, şirketin hedeflerine sadık hale getirmek. Deney raporunda tüyler ürpertici bir cümle geçer. Denek ona verilen emri kendi özgür iradesiyle aldığı bir karar sanıyor. Dışarıdan bir müdahale olduğunu asla fark etmiyor. Bu cümleyi aklınızda tutun. Çünkü bu cümle Cyberpunk evrenindeki insanlığın sonunun özeti. Bir kukla olduğunuzu düşünün ama ipleri göremiyorsunuz. Hatta o ipleri hareket ettirenin kendi kolunuz olduğunu sanıyorsunuz. Night Corp bu teknolojiyi neden geliştiriyor? Şehri yöneten şirket neden insan zihnini sessizce hackleyip yeniden yazan bir yapay zeka üzerinde çalışıyor? Cevap Sandra Dorset'in korkusunda gizli. Sandra'yı kurtardıktan çok sonra ona veri çipini geri verdiğimizde kadının gözlerinde o saf dehşeti görebilirsiniz. Onlar her yerde V der gibi bakar ve haklıdır. Onlar her yerde. Ve sıradaki hedefleri sıradan bir şirket çalışanı değil, çok daha büyük biri. Night City'nin siyaset sahnesi. Yalanlar, rüşvetler ve cinayetler. Ama Jefferson Peralez farklı görünüyordu. İdealist, yozlaşmamış, şehri gerçekten düzeltmek isteyen bir belediye başkanı adayı. Eşi Elizabeth ile birlikte bizi o lüks çatı katına çıkardıklarında oyunun temposu bir anda Blade Runner filminden fırlamış bir hale gelir. Dream On görevi oyunun tarihinin en iyi yan görevlerinden biri. Peralez bize evimizde bir şeyler oluyor diyor. Eşyaların yeri değişiyor. Hırsız girdiğini sanıyoruz ama hiçbir şey çalınmıyor. Bazen bayılıyoruz ve uyandığımızda saatler geçmiş oluyor. Dedektiflik içgüdülerimizle evi taramaya başlıyoruz ve bulduklarımız Night standartlarından bile korkunç. Duvarların arkasında gizli odalar var. Bu odalar dışarıdan birileri tarafından değil, evin mimarisine gömülü olarak inşa edilmiş. Bu odalarda Peralez çiftinin yatak odasını, salonunu, çalışma masasını izleyen devasa monitörler, tıbbi tarama cihazları var. Ama olay sadece izlemek değil. Kabloları takip ettiğimizde bu cihazların çatıdaki devasa askeri sınıf bir antene bağlı olduğunu görüyoruz. Bu anten sadece veri almıyor. Bu anten Peralez çiftinin beynine veri gönderiyor. Düşünün, bir gece uyuyorsunuz ve bir rüya görüyorsunuz.
O sırada bir makine beyninizin sinapslarını yeniden düzenliyor. Anılarınızı siliyor. Kardeşimle kavga ettim anısını silip kardeşimle iyi geçinirim anısını yüklüyor. Politik görüşlerinizi, sevdiğiniz renkleri, hatta korkularınızı değiştiriyor. Ve sabah uyandığınızda siz hala siz olduğunuzu sanıyorsunuz. Peralez'lerin evindeki güvenlik şirketi SSI, Holt'a bağlı gibi görünse de aslında bir paravan. Onlar sadece bekçiler. Asıl işi yapanlar o antenin ucundaki sinyali gönderenler. Sinyali takip ediyoruz. Siyah, plakasız, camları zifiri karanlık bir minibüse ulaşıyoruz. Onları kovaladığımızda yakalanacaklarını anladıkları an minibüsteki ajanların beyinlerini uzaktan kızartılıyor. Kendilerini imha ediyorlar. Arkalarında tek bir iz, tek bir veri bırakmıyorlar. Arasaka bile bu kadar temiz çalışamaz. Militech bile bu kadar hayalet olamaz. Ve sonra Elizabeth Peralez ile o yüzleşme anı. Bu sahne oyunun en trajik anlarından biri. Elizabeth'e bulduklarımızı anlattığımızda şaşırmıyor. Biliyorum diyor. Bazen Jefferson'a bakıyorum ve o Jefferson değil, başka biri. Sevdiği meyveler değişti, sevdiği müzikler değişti ama o bunun farkında değil. Elizabeth farkında ama o kadar korkuyor ki sesini çıkaramıyor. Çünkü biliyor, eğer direnirse onu da sıfırlayacaklar. Bir sabah uyanacak ve artık Elizabeth olmayacak. Tüm benliği, tüm geçmişi bir delete tuşuyla silinecek. Bu ölümden beter bir kader. Bize yalvarıyor. Lütfen Jefferson'a söyleme. Bırak mutlu bir yalanın içinde yaşasın. Bırak onların istediği o mükemmel belediye başkanı olsun. Burada durup düşünmek lazım. Night City'nin başına geçecek adam bir kukla. Ama ipleri tutanlar kim? Neden Night City'yi yönetmek istiyorlar? Cevap Jefferson ile parkta buluştuğumuz o son sahnede geliyor. Ve bu sahne tüm teorinin kilit noktası. Jefferson Peralez ile buluşmak için parka giriyoruz. Hava kapalı, atmosfer boğucu. Oraya yürürken telefonumuz çalıyor. Ekranda bir isim yok. Bilinmeyen numara. Telefonu açtığımızda duyduğumuz ses bir insana ait değil. Dijital, boğuk, birden fazla sesin üst üste bindiği sentetik bir ton. Bizi tehdit etmiyorlar. Tehdit güçsüzlerin işidir. Onlar bize sadece bir durum tespiti yapıyorlar. Ona ne anlattığının bir önemi yok V. Süreci değiştiremezsin. Sadece kendine zarar verirsin. Biz her şeyi görüyoruz. Beynindeki o küçük paraziti, Johnny'yi bile. O an relikimiz hata veriyor. Gözlerimiz kararıyor. Bu varlıklar bizim en mahrem yerimize, beynimizin içine, Johnny'nin olduğu yere bile erişebiliyorlar. Jefferson'a gerçeği anlatsanız da anlatmasanız da sonuç değişmiyor. Paranoyaklaşıyor ama yine de başkan seçiliyor. Ve o seçim konuşmasını yaparken o artık Jefferson Peralez değil. O onların tasarladığı bir algoritma. Peki onlar kim? Jefferson ile konuşurken kamerayı biraz uzaklaştırıp sol taraftaki binaların balkonlarına baktınız mı hiç? Çoğu oyuncu bunu kaçırır çünkü oyun dikkatinizi Jefferson'a verir. Ama dikkatli bakarsanız uzaktaki bir balkonda korkuluklara yaslanmış bizi izleyen bir adam görürsünüz. Şık, pahalı bir takım elbise, gri saçlar ve elinde siyah bir şemsiye. Scanner'ınızı tarayıp ona baktığınızda ismi yazar. Mr. Blue Eyes. Seviyesi yok, canı yok. Hakkında hiçbir veri yok. Ama yüzüne zoom yaparsanız o dehşet verici detayı görürsünüz. Gözleri sürekli olarak masmavi parlıyor. Cyberpunk dünyasında insanların gözleri sadece para transferi yaparken veya bir ağa bağlandıklarında parlar. Bu geçici bir durumdur. Ama Mr. Blue Eyes'in gözleri hep parlıyor. Bu ne anlama geliyor?
Bu o bedenin içinde bir insan bilinci olmadığı anlamına geliyor. O beden sürekli olarak dışarıdan veri akışıyla kontrol edilen, uzaktan yönetilen bir kılıf, bir proxy. Onu yöneten şey o balkonda değil. Onu yöneten şey muhtemelen dünyada bile değil. Bu adam Peralez operasyonunun başındaki gözetmen ve bizim onun varlığından haberdar olmamız onun umurunda bile değil. Çünkü biz bir tehdit değiliz. Biz sadece bir veri hatasıyız. Şimdi filmi biraz geriye saralım. Misty'nin dükkanının önünde, karton kutuların üzerinde yaşayan o deli adamı. Garry the Prophet'i hatırlıyor musunuz? Çoğumuz yanından geçerken yine saçmalıyor diye güldük. Belki bir iki kuruş attık. Garry ne diyordu? Mavi gözlü insanlar aramızda. Onlar uzaydan geliyor. Tekno Necromancer'lar. Bedenlerimizi çalıyor, Alpha Centaur'dan bizi yönetiyorlar. Biz ona deli dedik. CD Projekt Red de ona deli muamelesi yapmamızı istedi. Ama Garry oyunun en büyük spoilerıydı. Gary'nin bir görevi var. The Prophet Song. Bize gizli bir buluşmadan bahseder. Gidip baktığımızda ne görürüz? Maelstrom çetesi üyeleriyle siyah takım elbiseli kurumsal tipler buluşur. Aralarında şifreli, anlamsız gibi görünen diyaloglar geçer. Ve sonra o çip, ele geçirdiğimiz şifreli çipte yazanlar. Gary'nin haklı olduğunu kanıtlar. Gary'nin vampirler dediği şey kan emen canavarlar değil. İnsan bedenlerini ele geçirip onların yaşam enerjisini ve kimliğini sömüren yapay zekalar. Uzaylılar dediği şey Mars'tan gelen yeşil adamlar değil. Uzaylı kavramı, siber uzayın sonsuz boşluğu, Blackwall'un ötesi, mavi gözler ise. İşte Mr. Blue Eyes ve onun gibiler. Garry çok şey bildiği için susturuldu. O sokak köşesinden kaçırıldı. Çünkü delilerin söyledikleri bazen en tehlikeli gerçeklerdir. Ve bu Techno-Necromancer'lar lafı boşuna değil. Maelstrom çetesinin Kanlı Ritüel adlı siber psikopat görevini hatırlayın. Bir küvetin içinde yatan, beyni hacklenmiş bir kadın. Etrafında ayin yapan Maelstrom üyeleri. Kadın uyanıp bize saldırdığında sesi bozuk, dijital bir gürültüydü. Lilith geldi, etin zayıflığını silmeye geldi diye bağırıyordu. Lilith mitolojik bir isim değil. Lilith eski netten gelen, Blackwall'u aşmaya çalışan çok güçlü bir yapay zeka. Maelstrom bu yapay zekayı çağırmak için insan bedenlerini kurban ediyor. Onlar için bu bir din ama aslında yapay zekalarının fiziksel dünyaya inmesi için birer kapı açıyorlar. Peki bu yapay zekalar nereden geliyor? 2020'lerde Reg Bartmoss interneti yok ettiğinde tüm ağ virüslerle ve kontrolden çıkmış askeri yapay zekalarla doldu. Burası dijital bir cehenneme döndü. İnsanlar oraya bağlandığı an ölüyordu. Netwatch yani internet polisi Blackwall'u inşa etti. Bizi onlardan koruyan o sanal kalkanı. Ama Phantom Liberty eklentisinde öğrendik ki o duvar sandığımız kadar sağlam değil ve bazı insanlar o duvarı bir silah olarak kullanmak istiyor. Song So-min yani Songbird. NUSA Başkanı Myers'in kişisel silahı. Songbird'ün yeteneği ne? Blackwall'u delip geçmek. Oyunun en korkunç anları Songbird'ün zihnine girdiğimiz veya onun gücünü kullandığın anlardır. O kırmızı boşluk, pikselli görüntü, o Blackwall'un ta kendisi. Songbird o duvarı her açtığında arkadaki vahşi yapay zekalar içeri sızıyor. Sadece düşmanı öldürmüyorlar. Songbird'dan bir parça alıyorlar. Anılarını siliyorlar, Songbird yavaş yavaş bir insan olmaktan çıkıp o yapay zekalardan birine, bir terminale dönüşüyor.
Militech'in gizli projesi. Kutup yıldızını araştırdığımızda insanların bu yapay zekaları yakalayıp silah yapmaya çalıştığını görüyoruz. Ama bu ateşi elleriyle tutmaya çalışan bir mağara adamının hikayesi gibi. O ateş hepsini yakıyor. Tesisin içindeki o Cerberus robotu. O robotun içindeki şey bir yazılım değil. O saf nefret. Bizi kovalarken hissettiği şey korku değil, çaresizlik. Ve Songbird hikayesinin finali. Eğer Songbird'ü kurtarıp Ay'a göndermeyi seçerseniz uzay limanındasınız. Her yer kaos. Songbird'ü mekiğe bindiriyorsunuz. Arkanıza dönüp terminalin camlarına baktınız mı? Orada. Yine o. Mr. Blue Eyes. Bizi izliyor. Songbird'ün Ay'a gitmesini istiyor. Neden? Çünkü Ay'daki o tedavi kliniği aslında Night Corp ve Blue Eyes'ın kontrolünde. Songbird Blackwall'u geçebilen yaşayan tek insan veya yarı insan. O yapay zekalar için paha biçilmez bir hazine. O fiziksel dünya ile dijital cehennem arasında bir büyük kapı. Onu iyileştirmeyecekler, onu inceleyecekler, onu kopyalayacaklar ve belki de onun üzerinde orduları dünyaya indirecekler. Oyunun güneş finalinde, yani Night City'nin kralı olduğumuz sona gelelim. V Afterlife'ın sahibi. Efsane ama hala ölüyor. Ve son bir umutla gizemli müşteriyle buluşuyor. Müşteri kim? Artık şaşırmıyoruz. Mr. Blue Eyes. Bize bir görev veriyor. İntihar görevi. Uzaydaki Crystal Palace istasyonundaki kumarhaneyi soymak. Ama bizden para istemiyor. Elmas, altın istemiyor. Bizden o kumarhaneye gelen müşterilerin verilerini istiyor. Crystal Palace'a kimler gider? Dünyanın en zenginleri. Şirket CEO'ları, politikacılar, krallar, dünyayı yöneten o %0.01'lik kesim. Mr. Blue Eyes bu insanların biyometrik verilerini, beyin haritalarını, en gizli sırlarını istiyor. Peralez çiftine yaptıklarını hatırlayın. Onların beynini nasıl yıkadıklarını, nasıl kuklaya çevirdiklerini. Şimdi bunu dünyanın en güçlü insanlarına yaptıklarını hayal edin. V kendi hayatını kurtarmak umuduyla, ki Blue Eyes ona tedavi sözü veriyor, İnsanlığın idam fermanını imzalıyor olabilir. Mr. Blue Eyes ve arkasındaki yapay zekalar o verilerle dünyayı yöneten eliti değiştirecek. Sessizce, tek bir kurşun atmadan bir sabah uyanacağız ve Arasaka'nın CEO'su, Avrupa Başkanı, NUSA lideri hepsi birer Blue Eyes kuklası olmuş. Şimdi tüm parçaları birleştirelim. Birincisi Night Corp. İnsan zihnine ekleyen teknolojiyi geliştirdi. İkincisi Peralez deneyiyle politikacıları ele geçirebildiklerini kanıtladılar. Üçüncüsü Maelstrom ve Gary olaylarıyla bedenleşme denemeleri yaptılar. Dördüncüsü Songbird ile Blackwall'u aşan bir köprü elde ettiler. Beşincisi Crystal Palace soygunuyla dünya elitlerinin kontrolünü ele geçirecekler. Bu bir tesadüf zinciri değil. Bu mükemmel işleyen bir plan, büyük tasarım. Cyberpunk 2077'nin devam oyununun adı Project Orion. Orion mitolojide avcı demektir. Peki bu hikayede avcı kim? Av kim? Biz insanlar teknolojiyi kontrol ettiğimizi sanan avcılar mıyız? Yoksa kendi yarattığımız tanrıların avladığı zavallı hayvanlar mı? Alt Cunningham oyunun sonunda bize şöyle söylemişti. Değişim geliyor. Blackwall yıkılacak. Ve o gün geldiğinde hayatta kalanlar sadece değişime ayak uyduracak olacak. V'nin hikayesi bir zafer hikayesi değil. V'nin hikayesi insanlığın son günlerinin tanıklığı. Arasaka Kulesi yıkılmış, Saburo ölmüş. Bunların hiçbir önemi yok. Çünkü taht oyununu oynayan krallar değişti. Artık tahtta insanlar oturmuyor. Night City'nin o puslu gökyüzüne baktığınızda yıldızları göremiyorsunuz. Ama o yıldızların ötesinde karanlık bir okyanusta, Gözleri mavi parlayan bir şeyler bize bakıyor ve sabırla son hamleyi yapmayı bekliyorlar. Johnny Silverhand haklıydı. Bu şehri yakmak lazım. Ama korkarım ki elimizdeki kibrit bu yangını başlatmaya yetmeyecek. Oyun bitti arkadaşlar ve insanlık kaybetti. Umarım Cyberpunk 2077'yi bir daha oynadığınızda o balkondaki adama, o parazitli telefonlara, o mavi gözlere daha dikkatli bakarsınız. Bu senaryo oyunun içindeki yüzlerce shard, e-posta ve çevresel detayı birleştirerek oluşturuldu. CD Projekt Red devam oyunu için sahneyi çoktan hazırlamış. Sizce devam oyununda ana düşmanımız bu yapay zeka tanrılar mı olacak? Yoksa onlarla işbirliği mi yapacağız? Yorumlarda teorilerinizi bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.